Evet, yeniden selamlar. İşte bu bebek artık benim. Şimdi önce yakıt almaya gideceğiz. Ardından plaka basımına. Zaten buraları biliyorum. Evet. Benim için bunu başlatma. Evet, bir aşağı. Ayaklıkların ilk başta dizime çarptığını söyleyebilirim. Ya ayakların arkasındaki kas kısmına. Evet, vitesi geçiremedim nedense. Şöyle bir kenarıya çekeyim de bari. Bakacağım. O vites biraz takır tukur. Evet, şu an alıştım. O ilk geçirmenin ardından daha rahat hareket edebiliyorum şu anda. Tabii deviri de çok arttırma dediler. Vitesin şeyi çok yukarıda. Tık ettiği nokta. O yüzden ister istemez. Oo, hemen gidiyor. Gaz tepkimesi inanılmaz manyak. Hemen kayar gider yani. <laughs> Onu bayağı bir hissettirdi şu an. Ben şöyle hemen benzin istasyonuna girip yakıtımı alayım.
Yani şu geçiş bu kadar tak tuk ya. Şu vites yani <laughs> acayip. Evet, N'ye bir türlü.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bir türlü N'ye geçiremem. Abi 50 liralık yakıt koyabilir misin?
Belediye alabilir miyim?
Plaka alamazsın, yok çünkü şu an.
Bir de kimlik numarası.
Eyvallah. Bir bez var mı?
Ne oldu?
Şuralara geldi de.
Ha. O hala çok gelecek oralara.
Teşekkür ettim.
Değil mi?
Efendim? Yok yok, gerek yok, sağ olsun.
Hadi ya.
Abi niye neyse? Neye geçirmek inanılmaz zor bir şey bu motosiklete. Hemen. Ya ilk izlenimim vitesi geçirmek gerçekten çok zor. Hala neyi alamadım ya. Yani boş vitese alamadım makineyi. Ve vites geçişi yani çok sert. Tak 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 böyle. Bunu bir şekilde yumuşatmamız lazım. Ben şöyle kenarda kalayım. Sen geç buyur. Çünkü benim devirli ve hızlı kullanmam yasak şu an. Makine rodajda. Bu arada ilk gelen öneri de şey oldu. Hani hızlı gitme, yüksek devirli kullanma ve lastikleri hemen değiştir. Yani bu öneride bulundu.
Plaka niye yok sende?
Efendim?
Plaka niye yok?
Şeye gidiyorum basıma, yeni aldım daha sıfır.
Ali Beyköy mü?
Hı hı. Bahçeli evlere.
Allah kaza bela.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Geç geç çabuk. Abi vitesi bir bırakırsan yeri öpersin bu makinede. <laughs> Tehlikeli yani. Hiç yok, gaz kolu hassaslığı yok. Yani beni bırak ben gideyim diyor açıkçası, onu söyleyeyim. nk250 o anlamda geçti benden. Ama tabii şu an alışma arifesindeyim. Biraz alışmak lazım bu makineye. İlk defa N'ye geçirdim ve istemsizce yine. Seni. Yani hiç sağına bakmadan yola çıktı ya. Bu arada biz gidiyoruz da tabii nereye gidiyoruz yani ona da bir bakmamız lazım. Ama şurayı geçmem gerektiğini biliyorum en azından. Şu hanım abladan ben biraz uzak durayım. Bakayım neye geçirebilecek miyim? Ah, az kalmıştı. Vallahi az kaldı. Evet, geçirdim. <laughs> İtibariyle. Evet, şurada duracağım. Çünkü nereden gideceğimi bilmiyorum. Neden N'deyken stop etti? Şimdi onu bir anlamaya çalışacağım. Yine bırakacağım. Evet, stop etmedi. Ben hızlı geçirmeyi denemişim. Makineye bakıyorum. Evet, bir anormalite yok. Şu anda. Henüz 3 kilometredeyiz. Evet, bir trafikten yol isteyeceğiz. Şu arabadan sonra geçebilirim.
Evet, N'yi çok kolay geçirebiliyorum artık. Efendim. Ne yapayım? Şimdi şey işte. Motosikletin üzerindeyim. Yok ya, gerek yok. Adres baka baka gidiyorum işte. Plaka bastırmaya gidiyorum. Plaka. Bay bay. Buradan mı dönüşüm? Güzel kardeşim söyleseydin. Bak yine şeydeyken. Galiba orada biraz beklemek gerekiyor alabilmesi için. Çinlerin böyle bir şey var. Biliyorum onu. Diyor ki ha düz git. Bayağı bir düz gideceğim. Bir sonrakinden dön diyor. Tamam. Bir sonrakinden dön. Hadi abla, hadi abla. Abi yaptığın iş iş değil ya. Yine bir sport motosikletin <laughs> yandaşı spor bir otomobil oldu yani. Sağ olsun BMW sürücüsünden. Belki çıkmamam gerekirdi tabii ama ya zamanım çok kısıtlı. Gidip o plakalığı bastırmam lazım ceza yemeden. Evet, araba da gelmiyor. Güvenli sürüş. Ben şöyle buradan, evet, buradan da sağa dönmemi istiyor.
Sağdaki çıkış dediği hangisi acaba? Yani bu mu şu mu? Emin olamadım. Şurada bir duracağım. Evet, geçti sanırım. Bıraktım ve evet durdu. Hah, şurası.
Hayırdır inşallah dayıcım. Gelme gelme, kal kal kal. Gelme. Gelme kal. Ha geliyor musun <laughs> yavaş yavaş? Merhaba, buyurun.
Yolu şaşırdık da Yalova'ya gideceğiz.
Nereye? Sağda var.
Yalova'ya.
İlk, beni takip etsen ilk çıkıştan çıkacaksın, sonra dön işareti yapacağım sana. Benzinli işaret edeceğim. Döner benzin alırsın, tamam.
Tamam. Hadi benzin.
Gel sen.
Ne oldu yani?
Yardımımız dokunduysa ne mutlu. Allah yolunuzu açık etsin.